Arkadaşlar merhabalar. Yine çok güzel bir soruyla birlikteyiz. İlk on K serisinde. Bu sorumuzda fx ve f iki x eksi bir fonksiyonların grafikleri verilmiş ve y ekseni silinmiş arkadaşlar. Fx'in kuralı verilmiş. F iki x eksi birin kuralı verilmemiş. Öyle bir şey söylememiş. A B uzunluğu, yani A'dan B'ye kadar olan uzaklık on iki birimse M artı N kaçtır diye sorulmuş. Bu sorudan sonra arkadaşlar şunu da çözeceğim. Hepinizin bildiği üzere ikinci denklemlerde bu tarz sorular var. İşte bir denklemin kökleri x bir ve x iki ise kökleri x bir artı bir bölü iki ve x iki artı bir bölü iki olan ikinci dereceden denklem nedir diye bir soru var. Biz bunu normalde ikinci denklemlerde yapıyoruz ama bu ikinci yolunu üstteki soru eşliğinde çözmüş olacağız. Hemen ilk başta üstteki soruya bakalım. Bu soruda fx verilmiş, y ekseni silinmiş, y eksenini aramıyorum şu anda. A ve B arası uzaklık on iki birim olarak söylenmiş. Şimdi arkadaşım ne yapacağım? Şu nokta A noktası olsa, bu nokta A noktası ise eğer benim fonksiyonumun kökü, yani f'te A koyunca sıfır yapacak değil mi? Peki bu nokta ne yapmış? Fx'in içinde biz ne yapmışız? F iki x eksi bir yapmışız. O zaman fonksiyon değişecek haliyle. Peki ben burada bu A noktasının buraya evrildiğini biliyorum. Şu noktanın da şuraya gittiğini biliyorum. Bunun da buraya gittiğini biliyorum. Yeni, yeni fonksiyonda. Ben bu, bu fonksiyonda, ikinci fonksiyonda x yerine ne yazarsam, x yerine ne yazmalıyım ki şurası a yapsın desem ne yaparsın? iki x eksi biri a'ya eşitlersin. X eşittir a artı bir bölü iki yazarsın. X yerine a artı bir bölü iki yazarsan eğer ne olur bak. Şuraya a artı bir bölü iki yazarsan ne oluyor? Hocam f a çıkıyor. E zaten f a sıfır değil miydi? Demek ki ikinci fonksiyonun kökünün bir tanesi a artı bir bölü iki olmalı diyeceğim. Bilmem anlatabildim mi? Geçiyorum şimdi. Şu nokta B noktası olsun aynı zamanda. F B sıfır mı? Bu durumda F B sıfır ise bunun içine ne yazarsam B yapar. Bu sefer de B'ye eşitleyeceğim. Bu durumda X ne çıktı? B artı bir bölü iki çıktı. Şu noktamızda B artı bir bölü iki çıktı. Artık soruyu buradan rahatlıkla çözebiliriz. Yani benim bu fonksiyonumun kökleri A ve B'ydi. Bu fonksiyonun kökleri ne oldu? A artı bir bölü iki ve B artı bir bölü iki oldu. Dikkat! Neden böyle oldu? Şunu yerine koydum ve şunu yerine koydum ki A ve B çıksın. F A ve F B sıfır çünkü. Şimdi işlemlere başlarsam neler biliyorum? B noktasıyla A artı bir bölü ikinin aynı olduğunu biliyorum. Bir de neyi biliyorum? A B uzunluğu on iki birim. Yani şuradan şurası on iki birimmiş. O zaman ne yapacağım? B artı bir bölü ikiden A'yı çıkarırsam on iki yapacak. Buradan hemen B yerine A artı bir bölü iki yazabilirim. Yani taraf taraf işlem yapacağım. Her neyse yapıyorum hemen. E, ne yapayım? Direkt B yerine A artı bir bölü iki yazayım. A artı bir bölü iki eksi A eşittir on iki oldu. Düzenledim. A artı üç bölü iki bölü dört yaptı. Eksi dört A bölü dört eşittir on iki oldu. Yani eksi üç A artı üç eşittir kırk sekiz. Eksi üç A eşittir kırk beş. A eşittir eksi on beş bulduk. A'ya eksi on beş yazarsak B ne çıkıyor? Eksi on beş, bir daha eksi on dört. Buradan B'de eksi yedi çıkıyor. Bunlar benim fx'imin kökleriymiş. E, fx'imin denklemi zaten belliydi. O halde kökler toplamı çarpımına gireyim. Hemen bakıyorum. Kökler toplamı formülüm neydi? Eksi b bölü a'dan m çıkacak. Eksi on beş ile eksi yedinin toplamı yani eksi yirmi iki yaptı m sayısı. Kökler çarpımı da n yapacak. Eksi on beş ile eksi yediyi çarptım. O da yüz beş yaptı. O da n yaptı arkadaşlar. Şurada yanlışlık yaptık. Kökler çarpımı c bölü a'ydı. Şu eksi n yapacak. Eksi n yüz beş yaptı. O halde m artı n eksi yüz yirmi yedi yaptı. <clears throat> Gerçekten güzel bir soruymuş bence. Ya bu tam ÖSYM ayarında bir soru bence. Yani ne zor ne kolay. Orta bir soru ama burada teknik bilirseniz çok basit. Teknik bilmezseniz çok uzun çıkıyor. Şimdi diğer soruya bakıyorum. Diğer sorumuz. Bu denklemin kökleri x bir ve x ikidir dedi. Yeni denklemin kökleri bunlarsa ne olur denklem dedi. Hatırlayalım, biz böyle bir şey verildiği zaman hemen kökler toplamını ve kökler çarpımını yazıyorduk. Kökler toplamı eksi bir, kökler çarpımı eksi yedi. Şimdi yeni denklemin köklerini bulacağım zaman hatırlayalım, şöyle bir kural vardı. Kökler toplamını buluyordum. Kökler çarpımını da buluyordum. X kare eksi toplamları x artı çarpımları sıfır yapıyordu. Kökler toplamının önüne eksi attığıma dikkat et. Çarpımı aynen yazıyordum. O halde benim burada bulmam gereken şey x bir artı bir bölü iki ile x iki artı bir bölü ikinin toplamını ve çarpımını bulmak olmalı. Hemen işlemlerini yaparsam burada ne oluyor? x bir artı x iki artı iki bölü iki. x bir artı x iki eksi birdi. Buradan bir bölü iki çıktı t dediğim şey. Çarpıma bakarsam paydam dört oldu. Şunu dağıtırsak x bir x iki artı x bir artı x iki artı bir bölü dört yaptı. Kökler çarpımım eksi yedi idi. Kökler toplamım eksi bir artı bir bölü dörtten eksi yedi bölü dört çıktı. O halde formülde yerine yazarsam x kare eksi tx eksi bir bölü iki x artı ç yani eksi yedi bölü dört eşittir sıfır. Bir denklemin her tarafını aynı sayıyla çarpsak denklem değişmez. dört ile çarparsam dört x kare eksi iki x eksi yedi eşittir sıfır diye bir denklem elde etmiş olurum. Şimdi ikinci yola başlayalım. Bu birinci yol. Normalde ikinci yolu pek kullanmayız. Kural şu. Deminki denklemi hatırlayalım. Şimdi Şu denklemin kökü x bir ve x iki ise x bir bu denklemi sağlıyor mu? Sağlıyor. x birin karesi artı x bir eksi yedi sıfır. Şimdi ikinci denklemimizin köklerine x bir artı bir bölü iki. O zaman ben buraya öyle bir şey yazacağım ki öyle bir şey yazacağım ki x bir artı bir bölü iki koyduğum vakit burada x yerine direkt x birin karesi çıkacak. Yani şurasına bir şey yazacağım. Şunu koyduğum vakit x bir yapacak ki bu üstteki denklemle aynı olsun. O sağlıyor çünkü. O zaman şunu yapıyorsun arkadaşım. Bak fx dediğimiz şey x artı bir bölü iki ise f'in tersi nasıl bulunuyor? Hocam iki x eksi bir. Arkadaşlar buraya iki x eksi bir yazacaksınız. Neden hocam? Arkadaşım bak şunu koyduğun zaman x yerine x bir artı bir bölü iki koyduğum vakit ne oluyor? ikiler gidiyor, birler gidiyor, x bir yapıyor burası. Hmm, yani üstteki denklemin aynısı sağlıyor. Demek ki böyle bir ifadede ne oluyor? Kökleri bulmak için şu yazan şeyin fonksiyonel tersini alıp x yerine yazıyorsunuz. İşlemi bitirivereyim. Karesini aldım. dört x kare eksi dört x artı bir artı iki x. Şurada kare yok, özür dilerim. iki x eksi bir eksi yedi sıfır. Düzenlersem dört x kare eksi iki x eksi yedi eşittir sıfır diye demin birinci yolda bulduğumuz denklemin aynısını bulmuş oluyorum. Yani fonksiyonlarda ters bulurken, pardon, yeni bir denklem yazarken şu yazan şeyin tersini yapabiliyormuşum. Sonuç itibariyle özetleyeyim. Fx eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x iki ise bunun içerisine iki x eksi bir yazarsak eğer köklerimiz artık x bir artı bir bölü iki ve x iki artı bir bölü iki olur. Yani bunu bu sene ÖSYM'nin buna benzer bir şey sorabileceğine ihtimal veriyorum. Yani emin olun çok zor çözdüğümüz sorulardan daha olası bir şey bunun gelmesi. Umarım anlatabilmişimdir. Hepinize çalışmalar kolay gelsin.